Ne yapıyorsun, iyi misin abi?
Seymen'i çağırın oynasın oynasın.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Kamil, ne kimsin oğlum? Bak böyle koyarım ha.
Oluyor böyle mesajlar falan geliyor. Bakıyorum. Eşim. <laughs>
Abi senin derdin ne? <laughs> Abi çattık ya.
Hayırdır birader, biraz bir şey çekiyorum değil.
Güveniyorsan karıştırmazsın değil mi?
Evet, güveniyorsam karıştırmam.
Abi ne yapıyorsun sen ya? Abi bir gitsene Allah aşkına ya. Gelmiyor değil mi? Tamam, ben başlıyorum o zaman anonsa. Sosyal medya artık vazgeçilmezlerimizden bir... Abi senin derdin ne?
Hoca.
Normalde bir haber yapacaktım fakat Murat Becerikli beni engelledi. Şimdi hem haberimi değiştiriyorum hem anonsumu değiştiriyorum. Murat Becerikli bir sosyal medya fenomeni ve önüne gelenle selfie çekiyor. Murat, neden yapıyorsun? Bak insanlar sana hep tepki gösteriyor.
Ya ne yapıyorsun oğlum sen? Kamil, ne kimsin oğlum?
Ya gitsene kardeşim, manyak mısın nesin ya?
Adam tepkilerden keyif alıyor ya. Ne oldu az önce?
Ya hiç sorma, bir tanesi geldi kamerayla video çekiyordu.
Abi ne yapıyorsun?
Allah Allah.
Cidden tanıyor musun?
Cidden tanımıyorum yani. Geldi böyle videolar çekiyor. Siz tanıyor musunuz?
Yok. Gerçekten niye yapıyorsun?
İçerik babacığım yani, ne yapalım şimdi Instagram'da atıyoruz. Yurt dışında iki kişi var yapıyor. Onlardan gördüm. Baktım bayağı bir eğlenceli.
Adamsın adam. İnsanlar sana tepki gösteriyor.
Abi göstersinler. Ne yapalım?
Ama seni tanıyorum Show T V'den. Devamlı şaka, haber, haber sonunda şaka olarak çıkıyorsun.
Bu sefer biz şakalandık.
Kim ya? Ben tanımadım seni ya. Tanımadım ben seni.